Ve ne yazık ki bu program hala gecenin saat ikisinde, ikiye çeyrek kala yayına giriyor. Ben de programı bu gece yap desem doğru olur mu? Bence de olmaz. Güreşçi bilmezler belki de. Evet. ArzuhanYalçındağ telefonda. Saçmalama, ciddi misiniz? Ee, arkadaşlar ciddi misiniz ya? Ee, ArzuhanYalçındağ telefonda. Ee, ArzuhanYalçındağ bizim e, patronumuz, Kanal D'nin sahibi kendisi arkadaşlar. Ee, ben de şu anda bir koca Yusuf olayı oldu. Ee, bak. Ben Arzuhan Hanım'la telefon bağlantısı kurmadan önce KanalD marşını e, söylemek için hepinizi ayağa davet ediyorum arkadaşlar. Kanal D'miz bizi. Allah'ım, son yayınımız mıdır, ne oldu? Ee, Arzuhan Hanım, iyi geceler diliyoruz.
İyi geceler Beyaz.
İyi geceler, nasılsınız? Sesiniz keyifli geliyor.
Tabii keyifliyim. Ailece seni seyrediyoruz. Onun için çok keyifliyim.
Ailece Aydın Bey falan hep beraber. Mehmet Ali Bey hep beraber seyrediyorsunuz.
Hep beraber seyrediyoruz.
Bu son yayınımı kutlamak için aradınız. Aradınız.
Olur mu? Seninle uzun yıllar KanalD çatısı altında program yapmayı umuyoruz. Onun için aradım.
Çok teşekkür ederim. Ben Kanal D'yi çok seviyorum. Ee, talk show yapmasam bile bu kanalda her görevde çalışmaya hazırım. Ee, <laughs> biraz biraz e, geç girdik yayına. Ben e, halka onu anlatıyordum. Özür diliyordum geç girdiğimiz için. Bizim hatamızdan dolayı şey oldu. Ee, İnşallah ilerleyen günlerde daha da geç gireriz inşallah.
Ve sevgili Beyazıt,
Buyurun Arzu Hanım, dinliyoruz.
bu programı büyük emek vererek sen ve bütün ekibin yaptığını biliyorum.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Ee, keşke hakikaten daha erken saatlerde yayınlayabilsek. Ama inan ki benim gibi, ailem gibi seni sevenlerin bu saatte de seni izliyor ve keyif alıyor ve mutlu oluyor. Onun için teşekkür ederim sana bütün KanalD ailesi adına.
Ben çok teşekkür ederim. Biz de sahiden de izlendiğimizi biliyoruz. Bugün geç saatlerde giriyoruz e, yayının gereği. Çünkü geç saatte girmemize rağmen BeyazShow bugün üç kuşak reklam alıyor. Herhalde izlenmese bu saatteki programa üç kuşak reklam verilmez. Onun için izlendiğimizin farkındayız. Programın başına öyle küçük bir latife yapalım dedik. Ben sizin izlediğinizde bilmiyordum tabii. Ee, sahiden de latifeyi kakaya çeviriyorduk yani. <laughs> Ama çok çok teşekkür ediyoruz. Aradığınız için bizi onurlandırdınız. Çok teşekkürler. Saygılar sunuyoruz.
İyi geceler, iyi yayınlar.
İyi geceler. Sağ olun.
Allah. Vallahi izleniyoruz arkadaşlar. <laughs> Susun, hiç konuşmayın vallahi.